Ve bazı insanlar vardır ki yokken bile vardır. Ve bazı insanlar vardır ki varken bile yoktur. İşte tüm sorun aslında burada başlıyor. Yokken bile olduğunu düşündüğün insanın varken bile yok olduğunu anladığın zaman yok oluyorsun. Çünkü gerçekten var dediğin ve bundan sırılsıklam emin olduğunu zannettiğin insanın hiçbir zaman olmadığını anladığın zaman paramparça oluyorsun. Aslında sorun paramparça olmak da değil. Bütün sorun seni paramparça eden insanla senin paramparça olduğundan haberi olmayan insanın aynı kişi olması ve haberi olmamasından da daha kötü bir şey varsa haberi varken bile haberi yokmuş gibi davranması. İşte benim de böyle bir sevgilim vardı. Yalnızca sevgilim sözcüğüne sığdıramayacak kadar çok seviyordu bir zamanlar beni. Ya da bilmiyorum. Belki de sadece ben öyle hissediyordum o zamanlar. Öyle fazlaydı ki bende bazen onun yanında az kaldığımı hissediyordum. Sonra anladım ki ne ben onun yanında az kalmışım ne de o benim yanımda. Onun yüreği benim yüreğimin yanında az kalmış. Ayrılık bu sevgilim demiştim. Anlamamıştı o zamanlar. Sonra gitti işte. Bir zararın istemediğim yerinden döndüm. Çünkü ben o zarardan dönerken onun zarar olduğunu bile bilmiyordum. Zararın bir yerinden döndüm dönmesine de bana hiç kârı olmadı döndüğüm yerin. Yine zarar ettim. Çünkü yine o kazandı. Ben kendimi kaybettiğimle onda kaldım. O insanlığı bile kaybettiği halde bende kalamadı. Aslında doğruyu söylemek gerekirse hislerim adına konuşuyorum. Ben o zamanlar çocuktum. Hayat hep böyledir. Çocuksu yanına denk gelen acılar ve insanlar büyütür seni. İşte sevgili kelimesine bile sığdıramadığım insan bana bu hayatta çoğu insanın yapamayacağı bir kötülüğü yaptı. Ve öyle de bir iyilik yaptı ki hislerimi büyüttü. Artık kırıldığım kadar sevebiliyorum insanları ve yine insanları severken kırılmışlığım kadar seçiciyim. Önce terk edildim, sonra büyüdüm. Ben hep terk edilen oldum ve terk eden olmayı hiç istemedim. Çünkü şöyle bakıyorum da etrafıma, terk etmek alışkanlık yapıyor galiba insana. Terketmeye alışanlar insanlığı da terk ediyor. Tıpkı onun beni terk ettiği gibi. Terketmeye alışanlar insanlığı da terk ediyor. Tıpkı onun beni terk ettiği gibi. Onun beni terk ettiği gibi.